Cümleten selam aleyküm değerli takipçiler, tüm dostlar, ustalar, kardeşlerim, büyüklerim, küçüklerim, hepiniz arkadaşlar 2022 yılının son cuma günü ve son videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım her şey yolundadır. Herkesin Allah gönlüne göre versin. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Yeni yılda insanlığın başından şu belaları Allah'ım esirgesin. Mutluluk, huzur versin arkadaşlar. Son videomuza şöyle arkadaşlar girişi kızlarımızla yapalım, dişilerimizle yapalım. Şöyle yeni gelen arkadaşlarımız, bunları belki görmemiş olabilirler. Yeni gelen arkadaşlar aramıza hoş geldiniz diyorum. Bu bizim Karalaca Gümüşkuyruk dişimiz, damızlığımız, birçok güvercinin annesi, son 4 yılın damızlığı. Nesli arkadaşlar bende yaklaşık 30 yıla dayanıyor bu gümüş kuyrukların özellikle. O yüzden bunu kesin dönüş karar verdiğimizde götürmek için ayırdık arkadaşlar kendimize.
Diyebilirsiniz Türkiye'de gümüş kuyruk mu yok? O yüzden arkadaşlar şu göy kuyruk, pardon, kara kuyruk fitilli dişimiz ise 2022 Urfa şampiyonu kara kuyruk fitillinin yumurta kardeşi arkadaşlar. O yüzden onu da götüreceğiz. Bu da onun kızı arkadaşlar. Apraş fitilli. Sonra ileride bir tane kara karanfilli dişimiz var. Kanadında ur çıkmıştı. Tedavi ettik. Çok güzel. Gördüğünüz gibi düzeldi. Allah yardımıyla. Sonra ileride de bir tane bizim bakıcımız ve aynı şekilde çok da güzel yavrular veren Afgan bir dişimiz var arkadaşlar. Manevi değeri olduğu için bunları Almanya'dan Türkiye'ye kesin dönüş yaparken yanımızda götürmeye karar verdik arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, videomuza yakışıklılarla devam edelim. Son yakışıklılarla 2022 yılının son videosuyla arkadaşlar. Sizlerin de gördüğü gibi hava güneşli arkadaşlar. Almanya'da eksi 20'den bir anda arkadaşlar artı 13-14'lere geçtik. Yılbaşına yaklaşıyoruz. Normalde bu saatle bu zamanlarda karların olması gerekirken bu yıl Allah'ın hikmeti bugün 13,5 derece arkadaşlar. Artı Kara Müsait babamız arkadaşlar. Bu bizim damızlığımız. Eski seyircilerimiz, bizi takip edenler bilir. Son 3 yılın damızlığı arkadaşlar. Yaklaşık 30-40 tane yavrusunu aldık. Dişisi maalesef öldü arkadaşlar, kaybettik. Hepsi de erkek çıktı arkadaşlar. Bir tane dişi yavru vermediler. Sadece bir yavrusu kaldı, erkek bir yavrusu. Son 5-6 yavruyu ayırmıştık kendimize. Onlar da hasta olup maalesef kaybettik. Son bir tane uçanlarımızdan bir yavru kaldı. O da henüz dışarıya çıkmamış. Birazdan çıkarsa sizlere yansıtacağım. Evet, çıktı arkadaşlar. Varisi babasının. İnşallah bunları da dediğim gibi neslini devam ettireceğiz.
Türkiye'de üretmeye devam edeceğiz inşallah arkadaşlar. Niye getiriyorsun diye bunu da sorabilirsiniz. Belki daha güzelleri vardır. Arkadaşlar olabilir ama böyle bu boyda bu posta olup da yıldızın altında postalarla 2-3 saat uçan kara müsait soyu kaldı mı arkadaşlar onu bilmiyorum. O yüzden götüreceğim uçtuklarını arkadaşlar eski videolarımıza girip seyredebilirsiniz. Saatlerce postalarla uçtuğunu arkadaşlar. Benim için uçan kuş değerli. Tabii ki özelliklerini yine de taşıyorlar. O yüzden bunları Türkiye'ye götürme sebebim o arkadaşlar. Bazı yeni gelen arkadaşlar bilmeyebilir. Niye bu kuşları Türkiye'ye götürüyorsun? Türkiye'de yok mu diye bu sorular sorulabilir. O yüzden açıklıyorum arkadaşlar. Zaten eski seyircilerimiz biliyor niye götürdüğümüzü. Kuşlar gerçekten de serbest kalmayı özlüyorlar arkadaşlar. Allah kimseyi kapalı yerde hapis bırakmasın. Bu ne olursa olsun, hangi canlı olursa olsun özgürlükten güzel bir şey yoktur arkadaşlar. Özgürlüğün değeri kesinlikle ne parayla ne de başka bir şeyle ölçülemez. Görüyorsunuz. Bir seneden fazla uçmayan iri kuşlarımız arkadaşlar yerden nasıl çatıya kalkabiliyorlar. Bazı Türkiye'de misafir olduğum ustaların kuşları, Allah herkesin emeğini boşa çıkarmasın. Ama maalesef görüyorum arkadaşlar, şahit oluyorum. 1,5-2 metre tezgaha çıkamıyorlar, elleriyle bırakıyorlar. Kimsenin kuşunu amacım kesinlikle karalamak değil, kesinlikle yanlış anlamak değil. Yani serbest olan kuşla tel arkasında olan kuşun arasındakini sadece size söylemek. Amacım onu söylemek. Yoksa kimsenin kuşuna estağfurullah ne haddime bir laf söylemek. Yani demek istediğim kapalı kuşla serbest olan kuşun arasındaki fark işte arkadaşlar görüyorsunuz.
Evet değerli dostlar, belki de son Almanya'da yaptığımız videoların ikisi üçü olabilir arkadaşlar bu video. Zaten 2022 yılının kesinlikle son videosu da 2023 yılında da çok fazla video yapmaya zamanımız herhalde olmayacak. Artık vakit geldi arkadaşlar. Gel, gel. Vakit nakittir. Ülkemize dönme vakti günden güne yaklaşıyor. Askerlik yapan arkadaşlar, ustalar, abiler bilirler. Tıpkı bir askerlikte gibi gün sayıyorum arkadaşlar, inanın. Bir an önce hem vatana kavuşmak hem sizlerle güzel videolarda buluşmak, ziyaretler yapmak. Böyle uzak olmayacağız. Beni ziyaret etmek isteyen tüm herkese kapım açık her zaman, biliyorsunuz arkadaşlar. Yakından çoğunuzla tanışacağız. Belki İnşallah hayallerimiz gerçek olacak. Allah herkesin gönlüne göre versin arkadaşlar. Bu kadar az kuş. Tabii biraz göze fazla hitap etmiyor olabilir ama hiç olmayanları da düşünelim arkadaşlar. O yüzden elimizdekilere şükredelim. Bir de bunlar az olsun öz olsun, en çok sevdiğimiz, önem verdiğimiz kuşları ayırdık ve birlikte dediğim gibi kader birliği edip vatana dönmeye karar verdik.
Evet, değerli dostlar, artık videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İstemeyerek de olsa her zaman söylediğim gibi her şeyi tadında bırakmak gerekiyor. Bu videoda böyle, yıl da böyle arkadaşlar. 2022 yılını tadında bırakalım. İnşallah 2023 yılına da ağız tadıyla girelim. Tüm insanlığa arkadaşlar sağlık, mutluluk diliyorum kendi adıma arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'ım gönlünüze göre versin. Emeklerinizi boşa çıkarmasın. Sağlık, huzur dolu bir yaşam diliyorum arkadaşlar sizlere. Sesimin ulaştığı en ücra köşelere bizden sevgiler, saygılar, hürmetler olsun. İnşallah bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hepinizin cuması mübarek olsun. 2023 yılı herkese mutluluk, sağlık, huzur getirsin inşallah arkadaşlar. Biraz daha sabrınızı rica ediyorum. Çok kalmadı arkadaşlar. 2-3 hafta içerisinde inşallah sizlere Türkiye'den, Gaziantep'ten sesleneceğim. Biraz daha sabrınızı rica ediyorum. Sabrın sonu selamettir diyorum arkadaşlar. Daha güzelleri, daha yiğitleri, daha yakışıklıları sizlerin olsun arkadaşlar. Bir maşallah eksik etmeyin. Lütfen aramızda henüz kanalımıza abone olmayan arkadaşlar varsa abone olmanızı rica edeceğim. Ve beğeni videosuna tuşuna basarak desteğinizi rica edeceğim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın arkadaşlar.